El bileği eklemi yine üst taraf iskeletinde en önemli fonksiyonu gördüğümüz elimizi ana iskelete bağlayan bir eklem. Ve sıklıkla düşme sonrasında kırılan el bileği kırıkları oldukça sık görülüyor toplumumuzda. Yaralanması ve yaralanma sonrasında eklemin rahatsızlanması sık olan bir bölge. Eklem olarak da komplike, karmaşık bir yapısı var. El bileği sorunlarında en sık rastladığımız şey kırık sonrasında kıkırdak rahatsızlıkları, eklemin bütünlüğünü kaybetmesi, sürtünme sonrasında ağırlı hale gelmesi, kıkırdağın tamamen yok olması, bunlar bir bölüm. Eklemi ilgilendirmese bile el bileğini oluşturan kemiklerin diziliminin bozulması sonrasında el bileğindeki kemiklerin arasındaki ilişki ortadan kalkması ve ağırlı hale gelmesi, bu diğer konular. Bir de ekleme yakın bölgelerde kist oluşumları, sinir sıkışmaları, bunlar en sık rastladığımız el bileği sorunları. El bileği eklemi içinde de aynı şekilde endoskopik cerrahi, artroskopi tercih ediyoruz. Artroskopide 2 milimlik çok küçük bir kamerayla eklem içine girilip kıkırdak kontrol edilebiliyor. Kemikler arasındaki uyumsuzluklar giderilebiliyor. Varsa kist yapıları içeriden ortadan kaldırılabiliyor. Ganglion dediğimiz kist yapıları ortadan kaldırılabiliyor. Ve el bileği fonksiyonu geri getirilmeye çalışılıyor. Bunun dışında el bileğinde yine sık gördüğümüz, halk dilinde çok fazla bilinmeyen trilunat kartilaj dediğimiz el bileğinin serçe parmağı tarafındaki kısmın yırtılması. Bu el bileğini oluşturan iki kemiğin arasındaki ilişkiyi bozduğu için bir çıkma ortaya çıkartıyor ki çoğu hastamız bundan şikayetçidir. Benim bu kemiğim daha fazla çıkıntıdır diye bize başvururlar. Evet, doğrudur. Aynı şekilde bu ilişki bozukluğunu da onarabiliyoruz kapalı yöntemlerle. Daha önce yaptığımız çok açık ameliyatlar vardı ve bunlarda hastamız fayda görebiliyor, görmeyebiliyor. Şimdi daha küçük kesilerle, daha yaklaşık 2 milimetreden veya hiçbir iz bırakmadan el bileği içindeki uyumsuzlukları düzeltebiliyoruz.
Ağzınıza sağlık hocam. Hocam açıldınız.
Oğlum.